Osmanlı İmparatorluğu hakkında beş ilginç gerçek. bir. Kanuni Sultan Süleyman'ın ölü halde orduyu selamlaması. Sultan Süleyman on üçüncü ve son büyük kuşatması olan Zigetvar'a giderken sağlık durumu da gittikçe kötüye gidiyordu. Kuşatma esnasında Kanuni'nin ölümü ordudaki asayişi bozacağını düşünen Sokullu Mehmet Paşa, sultanın kalbi ve diğer organlarını Zigetvar'a gömmüş, zafer alayında ise orduyu sultanın cansız bedenine selamlatmıştır. Ordu geri dönerken padişahın ölümünü Belgrad civarında öğrenmiştir. iki. Çin'de açılan Osmanlı Üniversitesi. bin dokuz yüz sekiz yılında Abdülhamit Han'ın emriyle Çin'in başkenti Pekin'de bulunan Niuji Camisi'nin bahçesinde Darül Ulumül Hamidiye Üniversitesi açıldı. Üniversitenin kuruluş hikayesinin başrolünde Yıldız İstihbarat Teşkilatı'nda çalışan Muhammed Ali Efendi vardır. Güney Afrika başta olmak üzere Asya'ya kadar uzanan istihbarat faaliyetleri arasında Çin'deki ileri gelen Müslümanlardan olan Wang Horen ile temas kurarak Sultanın Çin'de üniversite yaptırmak istediğini aktarır. Van Horen İstanbul'a gelerek Abdülhamit'le görüşür. Çin'e geri döndüğünde üniversitenin kurulma faaliyetleri başlar. Üniversite Mao devrimine kadar eğitim faaliyetlerine devam etmiştir. üç. Fatih Sultan Mehmet'in ölümü üzerine iddialar. üç Mayıs bin dört yüz seksen bir yılında vefat eden Fatih Sultan Mehmet öldükten on dokuz gün sonra defnedilmiştir. Ölümünün üzerine üç farklı iddia ortaya atılmıştır. Bunlardan ilki Papalığın Fatih'e suikast düzenleyerek öldürmüş olmasıdır. İkinci iddia ise iç muhalefetin Fatih'i öldürmüş olduğudur. Bu iki iddia da Fatih'in doktorları tarafından öldürüldüğü tezine dayanır. Bu tezin çıkışı Aşık Paşazade tarihinde "Hekimler bana neden kıydınız" şeklinde telaffuz edilmiştir. Üçüncü iddia ise Fatih'in eceliyle öldüğüdür. Bu iddiaların akabinde Fatih'in oğulları Cem Sultan ve ikinci Beyazıt arasında taht mücadelesinin çıkması sebebiyle on dokuz gün sonra defnedilebilmiştir. dört. Özgürlük heykeli Osmanlı'ya mı aitti? İlk olarak Murat Bardakçı tarafından ortaya atılan bu iddia şöyledir. Osmanlı Süveyş Kanalı'nın açılışına özel olarak Fransız heykeltıraş Friedrich Auguste Bartholdi'den bir heykel yapmasını istemiştir. Heykel Kızıldeniz ile Akdeniz'in birleştiği yere konulacaktır. Tasarımında Firavun zamanı kıyafetleri giymiş bir kadının elinde Asya'nın ışığının Mısır'dan geldiğini sembolize eden bir de meşale olacaktır. Heykelin peşinatını Sultan Abdülaziz'in ödemesine rağmen yerli halk heykele hoş bakmayacağı için bu proje rafa kaldırılmıştır. Paris'te bir depoda tozlanmaya bırakılan heykelin akıbeti yirmi yıl sonra Fransa'nın Amerika ile dostluğunun bir nişanesi olarak onlara bir heykel hediye etmek istemesiyle değişecektir. Friedrich Auguste Osmanlı için yaptığı heykelde küçük değişiklikler yaparak heykeli Fransızlara teslim etmiştir. yirmi sekiz Kasım bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika'da Özgürlük heykelinin açılışı yapılmıştır. beş. Osmanlı'da bekarlık vergisi. Tarih boyunca vatandaşın omuzlarına birçok vergi yüklenmiştir. Bu vergi kalemlerinden birisi de bekarlık vergisidir. Osmanlı devrinde bekar erkeğe mücerret denirdi. Bekarlar on beşinci yüzyılda üç akça, on altıncı yüzyılda ise altı akça vergi vermişlerdir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bekarlık vergisi tekrar gündeme gelmiş, Yozgat Milletvekili Süleyman Sırrı Bey meclise önerge vermiştir.
Lakin yasalaşmamıştır. Buraya kadar bizi dinleyen herkese teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola. Bize destek olmak için YouTube kanalımıza da abone olursanız çok müteşekkir kalırız efendim. Hayırlı günler. Güle güle. Bay bay.